Okul sabah rutinimi çekeceğim. Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar ilk dişlerimi fırçalayacağım. Saat 8:53 ve ben bugün okula hazırlanacağım. Hadi bakalım hazırlanalım. Şimdi arkadaşlar üstümü başımı falan giyeceğim. Kombinimi ya da giy. Kotla beraber böyle oldu. Kombinim bu şekilde. Şimdi size daha detaylı göstereceğim. Şimdi saçımı yapacağım. <laughs> Tarayacağım arkadaşlar. Saçımı hiç düzleştirmek istemiyorum. Dalgalı gideceğim bugün. Ve dişim çok ağrıyor. Belki okuldan bugün erken çıkabilirim. Saçımı at kuyruğu yapacağım. Bu şekilde at kuyruğunu yaptım. Şimdi ufak bir makyaj yapacağım. Farmasinin bu kapatıcısını kullanacağım. Hemen altına kadar <laughs> yaydım yani. Elime dağıtıyorum, daha güzel oluyor. Fırçayla 7 saatim oluyor. Oldu. Biraz daha vücut sprey koyacağım. Makyajımı burada bitireceğim. Arkadaşlar bunu eve alın. Bak bunu eve alın ama ben şu an kullanmayacağım. Ama bayağı güzel yani. Bu da reklam değildir. İşbirliği yapmadım yani hiçbir şeyle. Bunu alın, depolayın evinize. Çantam hazırlarken arka çantam için böyle. Pastel. Ay. Sprey, toka falan. Notebook falan. Çantamı hazırladım arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltıya gideceğim. Burada evin manzarası böyle. O zaman arkadaşlar kanalıma, videoma, YouTube hesabıma abone olursanız çok mutlu olurum. Konuşmayı unuttum ben şu an her sabahki gibi. Abone olun ve arkadaşlar bazı yorumlarım açık oluyor. Bunlara yorum yapanları kesinlikle kesinlikle takip edeceğim. Bunu da bilin. Beğenirseniz de çok sevinirim. Görüşürüz. Bir YouTube kanalıma zili açıp bakabilirsiniz.